<laughs> ben çok andım. <laughs> <laughs> İstanbul! Biz kötü insanlarız! Eylül ne yapıyorsun? İn oradan! <laughs> Adrenalinden. Ben Ben bugün ofise dönmem. Gidip yaptığımız şeyi sindirmem lazım. E, e, yani Yıldırım ve şantaj fotoğraflar. Tüm bunlar galiba bana biraz fazla geldi. Oldu artık geri alamayız. Eve gitmen ya da ofise dönmen kolaylaştırmayacak. <laughs> Hala kimse gelmedi gidin buradan diye. Çok ilginç değil mi? Ben sana daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? Sen şu anda bayağı yüksekte oturuyorsun. Hem de tam... Uf, i̇ki buçuk saattir. Korkunu mu yendin yoksa hiç böyle bir korku yok muydu? Düşünmemeye çalışıyorum. Yoksa şu an ayaklarımı falan hissetmiyorum. <laughs> Peki biz neden gitmiyoruz? Bilmem. Ben gitmek hiçbir şey çözmez dedim. Sonra sen gelip buraya oturdun. Ben de kendimi senin yanında otururken buldum. Acıktın mı? Sipariş getirilen mi ki buraya? O kadar yani. <laughs> ya ben şimdi buradan inmeye çalışırsam kesin düşerim. O yüzden <laughs> hiç riske falan atmasak mı acaba? <laughs> Bir denesek mi? Yok ben gerçekten hiç hazır değilim. <laughs> Hayır kalkmandan bahsetmiyorum. Sipariş vermekten bahsediyorum. Gönlünüz, çocuk bu akşam yaşadığını hayatı boyunca anlatır artık. Çocuk geliyor... ...çok fena işletildiğimi düşündüm diye. <gülüyor> <gülüyor> Otoparkın katlarını çıktıkça hayatım için endişelenmeye başladım falan dedi. <laughs> Yalnız biz güldük ettik ama ben çocuk için üzüldüm. Hayret bir şey. Aşağıdaki güvenlikler de bunları nereye götürüyorsun diye sormuyor hiç. Güvenlik burada olduğumuzu biliyor. Nasıl yani? bizi görmezden gelmelerini söyledim. Ne ara kimle konuştun ki? Hep yan yanaydık. Ya ben konuşmadım tabii ki de. Birilerine mesaj attım. Gereken konuşmayı onlar yaptı. Ha. Birilerini tanıyan birilerini tanıyorum diyorsun ha. Etkileyici. Yüksek yerlerde dostların var demek. Ya dalga geçme. <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.